Örneklerin içerisinde size verdiğimiz böyle bir parça var ki bu parçayı siz de çizersiniz zaten, çok zor değil. Yine kalıp yapacağız ama bu sefer bölme yüzeyi biraz daha farklı olacak ve aynı zamanda maçalı olacak. İşlemler aslında çok zor değil. Yine aynı sırayla gidiyoruz. Yapacağımız birinci şey belli bir çekme payı vermek bu parçaya doğal olarak. Merkez noktasından bu parçaya ben %0,2 çekme payı veriyorum. Herhangi bir malzeme için düşünebilirsiniz bunu. Çekme payını verip vermediğini şöyle yaparsak direkt anlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki aşama, parçamın üzerinde yapacağım bir sonraki aşama ayrım çizgileri. Ayrım çizgileri için ilk önce bir çıkma draft yani analizi yapıyoruz. Top plane alıp draft analizi dediğimiz zaman görüyoruz ki bu arada mavi yerler hem artıda hem ekside kalacak yerler. Görüyoruz ki yeşil alanlar, tamam nötr olanlar, sarı yani 1 dereceyi karşılamayanlar, direkt birebir eşit olanlar, 1 derecenin büyük olmayanlar sarı, ters kalanlar kırmızı. Şimdi amaç tabii ki burada parçayı iyileştirmek. Normalde bu parçayı bu şekilde iyileştiriyoruz ama biz devam edeceğiz. Üst yüzeyi kalıp yüzeyi alıp devam edeceğiz ki size bu örnekte maçalı bir kalıp nasıl yapılır onu göstereyim. Ayrım çizgilerini gelip parçanın üzerinden alıyorum. Tekrar söylüyorum, normalde bu parça sizin hemen böyle kolayca kalıplayacağınız bir parça değil. Geldim. Kenarları itinayla seçiyorum. Bakın birbirinin devamı olan kenarlar seçiyorum özellikle. Bu hatlarda gideceğim. Normalde parça kolaysa zaten SolidWorks otomatik yakalıyor. Şimdi örneği izleyip bu parça da böyle mi çıkar vesaire <laughs> diyenler olacak. Zaten amacımız doğru bir parçayı tutup kalıplıyoruz değil. Kalıp ayrım mantığını göstermek. Doğru yapmadıysanız, bir yere atladıysanız, mesela benim şurada olduğu gibi şurada ünlem işareti çıkacaktır. Edit Feature deyip şu alana basıp şurayı da işin içine katın. Sonra onaylayın. Gördüğünüz gibi şimdi tamam. Ünlem yok. Ayrımım tamamen başarılı. Açık yerleri kapatıyorum komple. Tanjant teğet olarak kapatıyorum bunları. Teğetliyle çıkma yönüne değil yataya veriyorum şu oklarla. Ve sonra onaylıyorum. Kapattım tamamen. Ayrım yüzeylerini 60-70 gibi bir değer veriyorum ki biraz rahat seçeyim. Gördüğünüz gibi. Onayladım.
Hemen ardından erkek ve dişiyi oluştura giriyorum. Şu yüzeyi seçip dik bakıyorum. Dikdörtgeni alıp bu iki alanın içerisinde kalacak bir dikdörtgen çiziyorum. Ne bu bölünme yüzeyinin dışına taşıyor ne parçanın içine giriyor skecinin. Skeci onaylayıp geri çıktığım zaman bana erkek ve kalıp için erkek ve dişi kalıp için gerekli yükseklikleri veriyor. Siz bunu tabii soğutma kanallarınız, beslemesiniz vesaire ona göre ayarlayacaksınız. Buradan gelip işte mesela 80 aşağıya da 80 yazdınız. Onayladıktan sonra aslında kalıp setiniz hazır. Lakin benim istediğim şey, şunu saklayayım. Parçanın bu sağ tarafını maçayla çıkarmak. Sakladığımı geri getiriyorum. Ve diyorum ki tel kafes. Tel kafesle daha rahat görürsünüz. O yüzden tel kafes. Ama gizli çizgiler dahil tel kafes. Bakın parçanın öbür tarafında yok ama bu tarafında var. Diyorum ki maça şu yan yüzeyde